Merhaba arkadaşlar. Yunanistan'la ilgili verilen bilgilere göre yorumlarından hangileri doğrudur? Yunanistan, tarih öncesi döneme ait köklü medeniyetlere ev sahipliği yapan Yunanistan, Osmanlı İmparatorluğu'nun dağılmasından sonra 1822 yılında bağımsızlığını kazandı. Yunanistan 1830 yılında resmen devlet olarak tanındı. İlk başkenti Mora Yarımadası'ndaki Egina kasabası olan başlangıçta krallıkla yönetilen ve küçük bir devlet olarak ortaya çıkan Yunanistan, Birinci Dünya Savaşı ve Balkan Savaşları sırasında Osmanlı'ya ait birçok yeri topraklarına kattı. 1952 yılında NATO üyeliği, 1981 yılında Avrupa Birliği üyeliğine ve 2001'de Avro kuşağına kabul edilen Yunanistan coğrafyasının büyük bölümü dağlık bölgelerden oluşuyor. Ülkenin 13.676 kilometre uzunluğunda kıyısı bulunuyor. Türkiye ile 203 kilometre kara sınırı bulunan Yunanistan'ın komşuları arasında Bulgaristan, Makedonya, Arnavutluk yer alıyor. Uzun yıllar Osmanlı yönetimi altında kalan ve nüfusunun çoğunluğunu Anadolu'dan göç edenlerin oluşturduğu ülke, Doğu kültürü felsefesinin yansımalarını günlük yaşamının her alanında etkin şekilde öne çıkarıyor. Akdeniz ikliminin hakim olduğu Yunanistan deprem kuşağında yer alıyor. Şimdi baktığımızda Yunanistan sınırındaki Türk kültürüne ait izler görülmekte midir? Evet, demin de söylediğim gibi <clears throat> göç edenlerin oluşturduğu bir kültür felsefesi var. Geçmişte yaşanan sorunlardan dolayı ülkemiz ile ekonomik ilişkileri gelişmemiştir. Bakın yukarıda metni okudum zaten. Ülkemizde sadece kara sınırından bahsetmiş, herhangi bir ekonomik ilişkiden söz etmemiş. O yüzden 2'yi eliyoruz. Üye olduğu siyasi kuruluşların bazılarında Türkiye'de aktif rol oynamaktadır. Evet arkadaşlar, NATO'da da Türkiye'nin olduğunu sizler zaten bu ünitede öğrendiniz. Buna da ulaşabiliriz. Türkiye'nin en uzun kara sınırına sahip olan ülkedir. Burada sadece Yunanistan'la 203 kilometre sınırımız olduğundan bahsedilmiş ama ufak bir bilgi vereyim. En uzun sınırımız Yunanistan'la değil Suriye ile. Doğal olarak 4'ü de eleyeceğiz. Bu durumda doğru cevabımız 1, 3, B seçeneği.
Merhaba arkadaşlar. Atatürk'ün bu sözü aşağıdakilerden hangisiyle daha çok ilgilidir? Yurtta sulh, cihanda sulh. Sulh barış demek. Bunu zaten sizler biliyorsunuz. O halde doğru cevabımız barışçı dış politika olacak. Yani diyor ki hem ülkemde barış isterim hem de cihan yani dünyada barış isterim. Bu da dış politikada barışçıl olduğumuzun en bariz göstergesi. Doğru cevabımız A seçeneği. Merhaba arkadaşlar. Bu cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır? Orta Asya ülkeleriyle ilişkilerimiz kültür ve eğitim alanında da hızla gelişmiştir. Türk kültür ve sanatının, dilinin, tarihi mirasının korunması amacıyla 1993 yılında nokta nokta kurulmuştur. Arkadaşlar şöyle bir gidelim. Birleşmiş Milletler zaten değil. UNESCO Türk dünyasıyla değil tüm dünyayı kapsayan bir unsur. TİKA tüm Orta Asya'yı kapsamadığı için onu da almayacağız ama adından anlaşılacağı üzere Türk Soy Orta Asya'daki Türk kardeşlerimizle eğitim, kültür, sanat her alanda birlik ve beraberlik sağlamaya çalıştığımız bir uluslararası kuruluştur. Doğru cevabımız A seçeneği. Merhaba arkadaşlar. Bu ülke ile aramızda yaşanan sorunlar aşağıdakilerin hangisinde bir arada verilmiştir? Az çok biliyorsunuz, özellikle Osmanlı'dan ayrılan Yunanistan Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra bize biraz düşmanca yaklaşmaya başladı ve Kurtuluş Savaşı'nda da bunu gösterdi. Yunanistan'la aramızda oluşan en önemli sorunlar adalar problemi. Biliyorsunuz 70'li yıllarda Kıbrıs sorunu yaşandı ve hala da yaşanmaya devam ediyor. Bir de doğal olarak Ege Denizi. Ege Denizi'nin ne kadar mili Yunanistan'a ait, işte Türkiye'nin kara sahanlığı, kıta sahanlığı nereye kadar uzanıyor? Bu günümüzde de haberlerden takip ettiğiniz bilinen sorunlar arasında. Bu durumda doğru cevabımız D seçeneği olacak. Merhaba arkadaşlar. Yukarıda Türkiye ile komşuları arasındaki sınır kapıları eşleştirilmiştir. Buna göre yapılan eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Bunu bulmamız isteniyor. Şöyle bir haritayı gözünüzün önüne getirin. Komşularımızı ve sınır kapılarını hatırlamaya çalışın. Gürcistan'la aramızdaki sınır kapımız Sarp. Hatta biliyorsunuz pasaportsuz buradan kimlikle çok rahat Batum'dan geçebiliyorsunuz. Doğru.
Kapıkule, Bulgaristan'la aramızdaki sınır kapısı ve en işlek Avrupa'ya açılan sınır kapılarımızdan bir tanesi. Bu da doğru. Haberlerden sıkça duyarsınız. Habur Kapısı Irak'la aramızdaki sınır kapımızdır. Ama Ceylanpınar nerede? Özellikle Urfa taraflarında ve Suriye ile aramızdaki sınır kapısı burada Yunanistan olarak verilmiş. Yunanistan'la olan İpsala'dır doğrusu. Bu durumda yanlış olan D seçeneği. Merhaba arkadaşlar. Buna göre aşağıdaki politikalardan hangisi bu ifadeyi destekler niteliktedir? Mustafa Kemal Atatürk dış politikada barıştan yana bir yol izlemiştir. Hatta biliyorsunuz yurtta barış, dünyada barış diye de çok nacizane bir söz söylemiştir. Şimdi bunu destekleyene bakalım. Kore Savaşı'nda Güney Kore'ye asker göndermesi. Bu çok da destekler bir nitelikte değil. Çünkü adı üstünde Kore Savaşı yapılıyor. Kuzey Kore, Güney Kore arasında ve biz Güney Kore tarafına asker gönderiyorsak bu da çok barışçıl bir ifade değil. Musul'un geri alınması için savaş hazırlıklarının yapılması. Bakın içerisinde savaş kelimesi geçiyor. Yine barış yok. İkinci Dünya Savaşı'nın sonuna doğru Almanya'ya savaş ilan edilmesi yine barıştan yana bir tutum değil. Ama Körfez Savaşı'nda Türkiye'nin tarafsız olması bu barış yanlısı olduğunu gösterir arkadaşlar. Doğru cevabımız A seçeneği. Merhaba arkadaşlar. Ülkemizin dış politikası ile ilgili olarak aşağıdaki öğrencilerin hangisinin verdiği bilgi yanlıştır? Şimdi biliyorsunuz bizim dış politikada bazı terimlerimiz var. Nedir bunlar? Barış, mütekabiliyet, işte milli menfaatleri, milli çıkarları ön planda tutmak, akılcılık gibi sayabileceğimiz şeyler. Komşularıyla barışın korunması için çalışması. Evet, bu bizim dış politikada önem verdiğimiz bir unsur. Kendi ülke sınırlarını korumayı amaçlamıştır. Burada bir bekleyin. Doğru ama diğerlerini okumamda fayda var. Yeni topraklar kazanarak güçlenmeyi amaçlamıştır. Evet, bakın burada bunun doğruluğunu netleştirmiş oldum. Çünkü yeni topraklar kazanmak demek savaş açmak ve diğer ülkelere karşı şiddet uygulamak demek. Bu Türkiye'nin dış politikasında asla yok. En başta da söyledim. Yurtta barış, dünyada barış sloganıyla biz çıktık bu yola. Başka devletleri iç işlerine karıştırmamayı hedeflemek. Demin de söylediğim gibi ülke menfaatlerini korumak, bu da doğru. Ama Kayra'nın söylediği yanlış bir ifade. Bu durumda doğru cevabımız C seçeneği.
Merhaba arkadaşlar. Atatürk, Sovyetler Birliği'nin parçalanabileceğini yıllar öncesinde ifade etmiştir. Sovyetler Birliği dostumuzdur, komşumuzdur, müttefikimizdir. Fakat yarın ne olacağını kimse bilemez. Tıpkı Osmanlı gibi parçalanabilir. Bugün elinde sımsıkı tuttuğu milletler avuçlarından kaçabilirler. Aşağıdakilerden hangisinde Sovyetler Birliği'nin dağılmasından sonra kurulan Türk Cumhuriyetleri bir arada verilmiştir? Şimdi Türk Cumhuriyetlerini bulalım. Gürcüler Türk değil, o yüzden A seçeneğini eliyorum. Ermeniler yine Türk değil, A seçeneğini eliyorum, B seçeneğini eliyorum. Bosna Hersek Balkanlarda bir devlet, yine Türk değil, bunu da eliyorum. Ama Azerbaycan, Türkmenistan ve Kazakistan Orta Asya Türk devletlerini oluşturan devletlerdir. Bu durumda doğru cevabımız C seçeneği.